Yerli ve milli sanatçı Seda Sayan ve eşi Çağlar Ökten, İsviçre'nin başkenti Zürih'te LGBT yürüyüşüne katıldı. 59 yaşındaki Seda Sayan geçtiğimiz Nisan ayında kendisinden 25 yaş küçük olan Çağlar Ökten ile hayatını birleştirmişti. Bomba bir şekilde yapılan evlilik sonrası çift gündeme oturmuştu. Sosyal medyadan aşk dolu pozları ile de sık sık dillere düşüyorlar. Sosyal medyada aşk pozları, her yaptığı olay olan çift kısa zaman sonra birlikte estetik yaptırma kararı almış. Seda Sayan yüzüne çeşitli işlemler, Çağlar Ökten de saç ektirme işlemi yaptırmıştı. Çift sık sık çıktıkları tatillerden verdikleri pozlar ile aşklarını her defasında tüm medyaya ispat ediyorlar. LGBT yürüyüşüne katıldı. Geçtiğimiz günlerde de İsviçre'nin Zürih kentine giden çiftten bugün çok konuşulacak pozlar geldi. Zürih'te LGBT yürüyüşüne katılan çift o alanda da poz vermekten geri durmadı. Çağlar Ökten'in pembe etek giydiği fotoğrafları Seda Sayan sosyal medya hesabından paylaştı. O görüntüler sonrası Seda Sayan'a sosyal medya kullanıcıları büyük tepki gösterdi.